Evden çalışmanın bir dizi faydası vardır ve bu avantajlar hem çalışanlar hem de işverenler için geçerlidir. İşte home office çalışmanın bazı temel faydaları. Birinci, esneklik ve konfor. Evden çalışmak, iş saatlerinizi daha esnek bir şekilde düzenlemenizi sağlar. Kendi çalışma ortamınızı oluşturabilir ve kişisel rahatlığınıza göre düzenlemeler yapabilirsiniz. İkinci, zaman ve enerji tasarrufu. Evden çalışmak, günlük işe gidip gelme sürelerini ortadan kaldırarak zaman ve enerji tasarrufu sağlar. Bu sayede trafik stresinden kaçınabilirsiniz. Üçüncü, iş hayat denge. Evden çalışmak, iş ve özel yaşam arasında daha iyi bir denge sağlamanıza yardımcı olabilir. Çalışma saatlerinizi aile, hobiler ve dinlenme ile daha iyi uyumlu hale getirebilirsiniz. Dördüncü, daha fazla üretkenlik. Evde çalışırken, kendi çalışma ortamınızı oluşturabilir ve daha az kesintiyle daha odaklanmış bir şekilde çalışabilirsiniz. Bazı insanlar, ofis ortamından uzak olduğunda daha verimli olduklarını hissedebilirler. Beşinci, ulaşım maliyeti azalması. Evden çalışmak, işe gidip gelme maliyetlerini, ulaşım, yakıt, park ücretleri vb. Azaltarak bütçenize olumlu etki edebilir. Altıncı, çevresel etki. Daha az trafik ve daha az ofis kullanımı, çevresel açıdan olumlu etkilere sahiptir. Azaltılmış trafik yoğunluğu ve enerji tüketimi, çevre üzerindeki etkileri azaltabilir. 7. Uzak lokasyonlardan çalışma. Evden çalışma, coğrafi kısıtlamaları ortadan kaldırarak uzak lokasyonlardan da iş yapmanıza imkan tanır. Bu, işverenler için yetenek havuzunu genişletme açısından da avantaj sağlayabilir. 8. Sağlık ve stres azalması. Evden çalışmak, bazı insanlar için stres düzeyini azaltabilir. Ofis içi dinamiklere veya yoğunluğa bağlı stres faktörleriyle karşılaşmak zorunda kalmazsınız. 9. Kendi çalışma ortamınızı oluşturma. Evden çalışırken, kendi çalışma alanınızı ve düzeninizi oluşturma özgürlüğüne sahip olursunuz. Bu, verimliliği artırabilir ve çalışma motivasyonunu yükseltebilir. 10. Salgın ve acil durumlar. Özellikle salgın gibi acil durumlarda, evden çalışma esnekliği iş sürekliliğini sağlamak açısından büyük bir avantaj sunar. Ancak, home office çalışmanın dezavantajları da olabilir. İnsanlar sosyal izolasyon hissi yaşayabilir, iş ve özel yaşamın sınırları belirsizleşebilir, motivasyon ve disiplin zorlukları yaşanabilir. Bu nedenle, home office çalışmaya geçiş yaparken, bu faktörleri de göz önünde bulundurmanız önemlidir.